Evet, duyarlı bir insan olarak şimdi size sanayilerin ortasında kaybolmuş iki tarım arazisinden bahsedeceğim. üç dakikaya ne kadar sığdırılır? Özet geçeceğim veryansın etmek yerine. Zaten gördüğünüz gibi yan tarafları taş, çöp, plastik ve bilimum gereksiz, tarımla ilgisiz malzeme dolu. Sürülmüş gene de buranın sahibi ısrarla, inatla demek ki e, arazisini tarım arazisi olarak korumak istiyor, korumaya devam ediyor. Zannediyorum sahipli bir yerdir. Devlet kalkıp da hazine arazisini sürecek hali yok. Bir burası var. Burası Hadımköy Sanayiler Bölgesi bu arada. Ee, bir de şurası var. Şu vinçleri gördüğünüz yerin az ilerisinden de zaten şey geçecek. Size hep anlattığım Cebeci Tüneli'nden Kuzey Marmara'ya paralel olan yol geçecek arkadaşlar. Şimdi o yol e, geçtiğinde, daha geçmeden aynı buradaki gibi bir sürü tarım arazisi zaten istimlak edilip üstünden yolun köprü ayakları falan denk getirilmiş. Hadi onlar zorunluluk, şehir büyüyor da. Şimdi burada bakıyorsunuz çarçöpün içinde bir tarım arazisi. Ne kadar sağlıklı, burada ne ürün yetişecek. Zaten İstanbul'un son tarım arazileri herhalde artık. Yan tarafı da böyle pislik, çöplük. Yani burada yetişen bir şeyden kime ne kadar faide gelir belirsiz. Velhasıl bu çöplüğün içinde umut yeşerir mi? Karşıda da öyle araziler var. Şu pervanelerin olduğu yerde Hadımköy İstanbul Caddesi. Yani üzülelim mi, veryansın mı edelim? Başka bir şey yapamayız zaten. İnsanların ayaklanıp da bir şeyleri değiştirme şansı yok. Her yer betona gömülüyor, boğuluyor. Her yerde insan popülasyonu arttıkça kar hırsıyla paralel bir artış söz konusu ve önce bu canavarlar geliyor. Daha doğrusu önce ekskavatörler geliyor, kazıyorlar. Sonra bu beton arabaları ve geçmiş olsun. Bu tarım arazisi artık ondan sonra onlarca yıl binayı yıkıp ekelim deseniz bile ürün vermiyormuş. Öyle söylüyor toprak bilimciler. Ben de anlatayım dedim. Hazır buralara gelmişken, her zaman gelinecek yerler değil çünkü. İşiniz gücünüz yoksa buradan haberiniz bile olmaz. Çok meraklıysanız sadece Google Maps'ten, uydudan bakarsınız, o kadar. İnsanlar da zaten çok acayip oldular. Artık e, hani böyle bir şey çeken birini gördüklerinde hayırdır birader sen bir şey mi şikayet ediyorsun falan deyip çok tepki gösteriyorlar. Ben yakın zamanda e, yolda